C H P Genel Başkanı Özgürözel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın meclisteki Can Atalay oturumunda Ahmet Şık'a saldıran AK Partili Alpay Özalan'a destek vermesine ilişkin konuştu. Özel, Alpay Özalan Türkiye'ye yakışmıyor dedi.
Ahmet Şık sözün sınırlarında saygı sınırlarını aşmış olabilir. Ama bir yandan bir de dönsün baksın bakalım Alpay Özalan denilen organizma ne yapıyor? Kürsüye saldırıyor, kan akıtıyor, kadına karşı şiddet uygulanmasının ön ayağı oluyor, olayları başlatıyor ve Alpay Özalan'a hiçbir şey söylemeyip Ahmet Şık'a laf söylüyor. Ahmet Şık'ın sözü ağırdı, bazı kelimeleri meclise yakışmadı. Alpay Özalan Türkiye'ye yakışmıyor. Milli takımda oynarken milli gururumuzdu. Sayın Erdoğan'ın partisinde milli utancımıza dönüştü. Şimdi de tuttu onu meclis idare amiri yaptı. Buradan öz eleştiri yapması gereken birinin eleştiriye yeltenmesini tükenmişlik sendromuna bağlıyorum.